Orman yangınları, şiddetli kuraklıklar ve yıkıcı seller. İklim değişikliğinin etkileri her geçen gün artıyor. Geri döndürülemez sonuçları engellemek için zamanımız hızla daralıyor. İstanbul Sanayi Odası olarak gezegenimiz için vakit kaybetmeden harekete geçmemiz gerektiğinin bilincindeyiz. 1952'den bu yana ülkemizin sanayi iklimine yön veriyoruz. 1987'den bu yana ise çevre ve sürdürülebilirlik vizyonuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sürdürülebilirlik konusunda üstlendiğimiz öncü rolle çevre ve sürdürülebilirliği odağımızda tutuyor, 1995 yılından bu yana verdiğimiz çevre ve enerji ödüllerimizle sanayi proje ve uygulamalarını teşvik ediyoruz. Böylece sanayinin yeşil dönüşümünde farkındalığı artırmayı hedefliyoruz. Bugüne kadar 84'ü büyük ölçekli, 42'si KOBİ olmak üzere üretimin her kademesinde 190 ürün ve uygulamayı ödüllendirdik. Bir gelenek haline gelen çevre ve enerji ödüllerimizi 17 kez sahipleriyle buluşturduk. Cumhuriyetimizin 100. yılında Yeşil Dönüşüm Ödülleri adıyla bu geleneği yenileyerek ve geliştirerek devam ettiriyoruz. Yeşil Dönüşüm Ödülleri için alanında yetkin jürimiz 3 ana kategoride toplam 107 firmanın 166 projesini değerlendirdi. Jürimiz, sanayinin geleceğine yön veren 47 finalisti belirledi. İstanbul Sanayi Odası olarak 3 ödül kategorimizi belirlerken sürdürülebilir kalkınma ve sürdürülebilir üretime odaklandık. Doğal kaynakların verimli bir şekilde kullanılması ve atıkların azaltılması sürdürülebilir kalkınmada önemli bir rol oynuyor. Bu nedenle ödüllerimizin ilk kategorisi olan çevre ile döngüsel ekonomi alanında başarılı iş modellerini ödüllendiriyoruz. Enerjinin verimliliği, sürdürülebilir, kapsamlı büyüme ve etkin ekonomiye geçişte artık hiç olmadığı kadar büyük bir öneme sahip. Bunun bilinciyle ülkelerin iktisadi ve sosyal kalkınması için önemli girdilerin başında gelen enerji verimliliğini ikinci kategori olarak belirledik. Sürdürülebilirlik yönetimi kategorisiyle sosyal ve çevresel sorumluluklarımızın bilinciyle tüm değer zincirinde sürdürülebilirliği esas alan şirketleri ödüllendiriyoruz. İstanbul Sanayi Odası olarak sürdürülebilir sanayi alanında düşük karbonlu bir ekonomik modele geçiş için gereken çalışmalara odaklanmayı sürdüreceğiz. İstanbul Sanayi Odası, sürdürülebilir sanayi hedefiyle geçmişte olduğu gibi gelecekte de üyelerimiz ve paydaşlarımız için değer yaratmaya devam edecek. Sürdürülebilir gelecek için dönüşüm başladı. Yeşil dönüşümde sahne sanayi firmalarımızda.